Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün on dokuz Ağustos Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay size maddi konuları biraz daha bugün hatırlatabilir. Ev bütçesiyle ilgili bazı ayarlamalar ve planlamalar yapmaya başlayabilirsiniz. Ancak bugün bazı konularda karar almakta zorlanabilirsiniz. E, o nedenle çevrenizdeki kişilere, özellikle çevrenizdeki yakın kişiler, bayanlar veya annenizden destek alabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on dokuz Ağustos Pazartesi, Ay günündeyiz. E, güne Oğlak Burcu'nda başlayan Ay sabah sıfır yedi sıfır sekizden itibaren Kova Burcu'na geçecek. Kova burcundaki Ay güne daha özgür, bağımsız, orijinal, yaratıcı enerjiler vermeye başlayacak. Bugün toplumsal konular, e, biraz daha ilgimizi çekebilir. Sabah erken saatlerde özellikle Ay-Venüs arasında üçgen açı oluşacak. Ay-Venüs üçgen açısı, e, özel ilişkilerimiz ve sosyal ilişkilerimiz açısından olumlu enerjiler verecek. Özellikle bayanlarla olan ilişkilerimiz, e, daha verimli olabilir. Bunun yanı sıra güzellik, bakım, estetik, makyajla ilgili çalışmalar için de sabah saatlerini değerlendirebiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Kova burcundaki Ay, Akrep burcundaki Satürn'le kare açı içerisinde olacak. Ay-Satürn kareleri duygusal olarak biraz sıkıntı, karamsarlık verebilir. İş ve sorumluluklarımızla ilgilenmemiz, aile büyükleri, e, otorite kavramları ile ilgili konular biraz daha öne çıkabilir. İlişkilerimizde dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, akşam saatlerinde şartları çok fazla zorlamamaya çalışalım. Biraz daha dinlenmeye, kendimizi rahatlatacak faaliyetlere zaman ayırmaya çalışalım. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.